Come on, bro. Come on, bro. Dang.
D, what's up?
Prez, bro, wake up, man.
Huh.
It's time to go. We late. Dang.
Well, what time is it? Oh, okay.
I'm gonna be in the car. Come on.
All right.
Bye.
Give me a minute. <clears throat> Dang. Dang.
Man, you overslept today?
Yeah, man, Denver had to come and wake me up.
Feeling okay?
Just tired.
Yeah, me too.
I just need like a day off to get some rest, you know?
I need a day at the day spa. Mud bath, perfect.
Yo, college made you soft. You were there for too long.
Have you ever been to the day spa?
Of course not.
Of course. Listen, you got to take care of your mind, your body, and your soul. Total package.
Yeah, whatever, man.
I'm telling you, it's a long season, Prez.
I don't know if I could believe you.
See that? That's mud bath right there.
<laughs>
That's mud bath, baby.
Thank you, as always, for reporting.
New Orleans deplasmanından hepinize merhaba değerli basketbol severler.
Prez has looked gas, I think, Greg, at times out there this season.
Bir önceki bölümde bütün yorumlarınızı okudum.
And guys, I think that's
Bütün bu desteğiniz için bir kere daha teşekkür ederim. Ve maç başlıyor ama maçı anlatmaya başlamadan önce bir kere daha hatırlatayım.
The elite big man in the middle of 9-3.
Evinizin önüne bir kap su ve bir kap yemek koymayı unutmayın.
What do you think? Any truth to that?
Şu anda donuyorum arkadaşlar. Gerçekten ellerim donuyor.
The new big I would say so too.
Yani o yüzden hep uyarıyorum, artık klişe oldu ama lütfen hani imkanınız varsa ki vardır diye düşünüyorum.
I just don't like to be so pessimistic about what it is that we used to see. He cycles right into the Absolutely. So I'm more of one of those guys, glasses half full.
Evinizin önüne cidden bir kabın içine su falan koymayı unutmayın arkadaşlar.
So let's celebrate the versatility, the mobility, and the incredible talent of the young players at their size being able to be as effective as they are in the NBA.
Hatta yorumlarda da işte yapıyorsanız söyleyin, gerçekten yemek koymayı unutmayın. Dışarıdaki canlara sahip çıkalım. Ah be, top çalıyordum neredeyse. Şu anda karşıda Ömer Aşık'la birlikte, Ömer Aşık şu an sahada değil ama Anthony Davis var pot altlarında. Anthony Davis gerçek hayatta ilk iki maçta 95 sayı attı.
Now here's Prez. Plenty of space.
İlk maçta 50 attı, sonra 45 attı.
He stares up and sinks it.
Bu arada konuşurken ben de Excellent Release'i gönderdim.
Prez has got his first points of the night.
Gerçekten inanılmaz bir oyuncu.
Well, the rookies will have a hard time keeping up with the pace of the NBA game on the floor and on the schedule as well.
Tarihin gördüğü belki de en iyi 4 numaralardan bir tanesi olabilir ki ben az çok beni takip ediyorsanız, dinliyorsanız böyle draft konularına çok sıcak bakmam çok önceden.
Prez feeling perhaps a bit of that.
Hani bazı oyuncuların mixtape'leri çıkıyor, aha yeni Jordan geliyor falan tarzında düşüncelere hiç katılmadım. Ama Anthony Davis'ten çok umutluydum ve hiç yani balon gibi oynamamıştı.
Lakers passing it around.
Adam yıllar geçtikçe kendini geliştirdi.
Prez finishing off the play with the dunk.
Girer girmez direkt 4 sayı buldum ve 15-22.
He won't miss many of those. And you can just see.
İyi savunduk. Son 2 saniyeleri Terrence Jones.
Three-pointer.
Şutu da vardır ama atışı isabetli değil.
It's rebounded by Prez. It's the inevitable for this duo to get a nickname, but it's come out in a spades.
Yiği'den iyi savunma geldi. Larry Nance Jr. O Ajinça koşasıya içeride gesi bağlarında dolandı ve sayıyı buldu.
Prez and Young are known as Orange Juice.
Ben de ilk asistimi yaptım.
Not a bad name for this tandem.
Lan yazık ya, bak Anthony Davis şutu attı şimdi, isabetli olacak mı?
Here's Davis.
Atışı isabetli değil.
Rebound the Lakers.
Justice Young rebound aldı.
This game coming on the heels of their win against the Kings.
Lan adam o kadar iyi oynuyor ve takımı o kadar kötü gidiyor ki acaba ne düşünüyordur çok merak ediyorum.
And the deciding factor in that one was their success from the floor. I mean, they just hit big shots time and time again.
Hani bir LeBron vakası demeyelim de ben Anthony Davis olsam abi 50 attım olmadı, 45 attım olmadı.
Big shots, little shots, are there such a thing? They all hit the shots, and they took the fans right out of it.
Bunun yanında da hani 15-20 rebound da alıyor yani.
What a performance away from home.
Oo, bir blok geldi benden.
And so it looks like the Pelicans are going to take possession here.
Bir yeter derdim herhalde ya. Vallahi bilmiyorum, siz ne yapardınız?
Mozgov, he's checked in for the Lakers.
Yorum olarak yazın.
Away.
Hield. Bu arada bu maçı kazanırsak ard arda 3 maç kazanmış olacağız.
Here's Hield.
Hield atışı isabetli değil.
Offensive rebound.
Anthony Davis rebound aldı.
Second chance effort.
Mozgov 3 kişi gittik.
Mozgov with the block.
Anthony Davis'i durdurmak için neyse ki işe yaradı. Fast break şansı, içeriye giremedim.
We're just over 2.5 minutes into the second quarter.
Oo, bodyguard almadı beni içeriye Galloway. Dördüncü top kaybımı yaptırdı bana. 4 sayı, 1 rebound, 2 asist, 4 top kaybı.
Here's Hield. In there for his fourth field goal. 4 for 7 shooting and looking for more.
Ve yediğimiz sayıya bak. Yalnız ben nasıl giremedim içeriye ya? Benim şu an layup'larım yani turnikelerim falan konuşamadım.
Little tease there from Buddy Hield, showing his explosiveness. Undersized, but able to convert inside.
<laughs> Sonuna kadar geliştirilmiş yani, ilginç.
Young for three.
Justice Young bir anlık boş kaldı, atışı isabetli Justice Young.
That was a nice fake for Young to convert the deep ball.
And Young can knock those down.
Second shot opportunity.
İyi savunma geldi Mozgov'dan.
They shoot again.
Anthony Davis'in atışı isabetli değil.
Oh, and it's out of bounds.
Randle dirseğiyle mi vurdu o bloğu?
They say it was
Çok garip göründü. Kenara geldim. E'Twaun Moore karşımda da 56-38 nedir abi?
for the New Orleans Pelicans, their last game a loss to the Bucks in Milwaukee.
Ben kenardayken ne oluyor da bir anda 20 sayıya yakın fark yiyoruz ya.
Just looking at the stat sheet, they gave far too many free throws away in that game.
Lou Williams alır almaz üçlüyü gönderdi, atışı isabetli 41-56.
Maybe it was the noise in the building or something, but they really looked rattled.
Vallahi çok merak ediyorum. Anthony Davis de soğuktu en son ben hani çıkıyorken.
And the most noise was being made with one of their guys at the free throw line.
Gerçi Pondexter var, ne bileyim Jones şut atabiliyor.
Those were some smart fans. They knew it was a team struggling from the free throw line, and they made it as difficult and as loud as possible.
Lan geriden geleyim dedim. 58-41, bir de bir anda oluyor yani bu fark.
Well, after a tough first quarter, it didn't get to him in any way.
Çok garip. Belki hikayeyle ilgilidir. Bazen skripte uymak zorunda kalıyoruz.
He's really stepped up here in the second.
Bir anlık boş kaldım. Üçlüyü denedim. Atışım isabetli değil.
Off target with his three. They've shown some strength in the paint today.
Fark 20'ye çıkmasın ya.
Their work on the boards has been impressive.
Topu çaldım. İçeriye girmeye çalıştım, olmadı ama excellent release neyse ki atışım isabetli 43-58.
Lots of room. Again, Los Angeles. And that's how you shoot it from mid-range. Welcome back to New Orleans as we take a gentle cruise down the Mississippi River before returning to action.
İlk yarıyı 20 sayı geride kapatıyoruz. Bunları geçiyorum zaten, onlara alıştım artık. 20 sayı.
He's checked in for New Orleans and then for Los Angeles.
Girdiğimde 73-56.
And the story for Buddy Hield, one of hard work and overcoming adversity.
Geçenlerde kendi videolarımı bir izledim. Dedim ki bak, belli başlı sayı bulma yöntemleri var.
He seems like a great fit for New Orleans.
Tamam, her zaman işe yaramıyor olabilir ama örneğin pick and roll veya pick and roll'den sonra köşedeki adamı görme veya içeriye girme, şimdi yaptığım gibi basket faulü aldığım gibi bunları kullanmaya çalışacağım.
You know, for them to go out and get a ready-made shooter and scorer on the wing who also has a bit of flair to himself and certainly some positivity, Hield checks a lot of boxes.
Bir momentum yakalamaya çalışacağım arkadaşlar.
And how's that for some ups coming from that one?
Sürekli aynı kişiyle aynı şekilde oynayabilirim çünkü bu maçı kazanmak istiyorum.
Well, he is a rarity among NBA point guards in his ability to elevate. Got to love the fact that going vertical is a major part of what makes him so difficult as a point guard to defend, especially around the rim.
Karakterimiz biraz hasta, overall'ımıza etki etmiyor o. Ama yine de yani bir hastayken bir maç kazanmak istiyorum yani. Ya Anthony Davis de çok çok iyi oynamıyor şu anda.
Fires from the line.
Dolu atışı isabetli değil. Top kimde?
And out of bounds as Los Angeles gains possession.
Top bizde. Çok güzel.
Sürekli Randle'la pick and roll bile oynayabilirim yani şu saatten sonra.
Points in the game so far.
Bir anlık.
And finish off by Prez.
Ooo!
And the great use of the pick and roll, Prez just cutting through the defense there.
Hields'ı görmedim bile orada. Yani yokmuşçasına davrandım. İlk yarıyı 6 sayıyla kapatmıştım. Şu anda 11 sayıdayım.
Loose.
Üçüncü çeyreklerde genellikle iyi oynuyorum da illa yiyecekmişiz şu sayıyı ya. Çaldık diye ileriye gideyim dedim.
The open man, nice assist.
İlla yedik yani.
Lakers trail by 16.
77-61. Randle ileride bomboştu, aman Randle.
From Randle on the assist from Prez.
Ya Randle <laughs> geçen videoda bir arkadaş yorum atmış.
Randle's got 7 points here in this fourth.
Alper'in Randle'la sayı attığı zaman ki mutluluğu kadar mutlu olsak yeter tarzında bir yorumdu.
And even though he's been incredible from the field so far, his team still hasn't been able to get the edge in this one.
Gülümsetti beni sağ olsun. Bu setleri biliyorum.
Davis sets a screen.
Ama işte Luol Deng Ajinça ile eşleşince biz rebound'u nasıl alacağız, o da bir soru işareti derken içeriden de sayı yedik.
Is right there. By Ajinça.
Luke Walton şaşırtıyor beni.
And a long wind up and
Luke Walton değil gerçi. Oyun şaşırtıyor şu anda bizi.
on the one-hand jam.
Anthony Davis'le falan eşleşiyor. Yani Luol Deng tam tecrübeli oyuncu da o kadar da değil be abi. Anthony Davis zıplama be oğlum. Zıplama artık, bunlara var ya.
My, he's rising up and
Hırs yaptım. Öne geçene kadar hiçbir müzik cart curt koymayacağım arkadaşlar.
on that one. Could be just what they need to pick up.
O yüzden bu topu da çalıp ters smaçlayacağım.
Good.
Devam edeceğim. Aynı şekilde devam edeceğiz.
Well, you got to get out of your hammock and you cannot be lazy around Prez.
Bu maçı kazanmaya çalışacağım. 11'de 7 ile 15 sayıdayım şu anda.
Just so active on defense.
5 asist, 4'te top kaybım var.
Always looking to swipe that ball away.
Ajinça içeriye girdi.
Ajinça.
İyi savunma. Anthony Davis rebound, Allah. Ah! Bindi Randle'a.
Powered it down.
Julius Randle 21 yaşındaydı. Pota altında ölü bulundu.
14.
Randle az önce bayağı rencide oldu ama o bizim gönlümüzün poster olmayan kişisi. <laughs> O yüzden bir intikam aldıralım diyeceğim. Ajinça double team'e geldi. Randle içeride bomboş, potadan intikamını aldı.
Appreciate Prez. I'd vote for him.
Olsun ya.
Not just a scorer, but a tremendous distributor as well.
Valla <laughs> ya oğlum çok kötü bastı. Gerçekten Anthony Davis çift elle bindi üstüne.
Hield dishes to Galloway.
Yani ehliyet gerektiren bir smaçtı, öyle söyleyeyim. Galloway.
He kicks it to Davis.
Anthony Davis şu anda Ingram'la eşleşiyor. İyi bir savunma geldi. Faul de çıkabilirdi ama rebound bende.
It's rebounded by Prez. The Lakers shooting at 48% from the floor.
Yavaş yavaş tempoyu buluyor gibiyiz.
Looking good. Here's the three.
Biraz uzaklardan altım yanıyor diye attım, atışım isabetli.
Basket number 8 is all good. He's attempted 12 shots.
72-81.
Well, the defense very
Watching the NBA, I mean, the slashers, though, seem to always come to the fore.
Az önce uzak geliyordu ama şu an bak bir kişinin yardımıyla şu maçı alırız beyler.
The players who make their mail, in the rim.
Öyle söyleyeyim. Randle çok güzel perde yaptı orada
So fun to watch.
James Harden clearly does it best in the league.
ve excellent release. Bir kişi ya, bir kişi.
And I've watched James Harden games on television, but I've also had an incredible pleasure being able to call James Harden games by the court.
Randle. Ne bileyim ya, şut atan birisi olması lazım ama ya. Randle eyvallah. Randle zaten bizden de. Ingram veya Justice Young'ın devreye girmesi gerekiyor arkadaşlar.
And to see him manipulate defenders, and I'm not talking about one, I'm talking about 3 and 4 on possessions to find his way to the free throw line is remarkable and has an uncanny ability to draw those fouls.
Yoksa işimiz zor. Tek başıma bir yere kadar böyle şut atabilirim. Bir yerden sonra oyun izin vermiyor zaten. Terence Jones iyi savunma geldi. Randle rebound'u aldı. Pota altında en azından arkamız sağlam.
Slithers. He does, I don't know if it's power, although I think he's a very strong, physically strong guy.
Larry Nance Jr. Bir üçlük daha atayım mı dedim de yorgundum ya.
He controls his body about as well as any
Bir de uzakta girmezdi o. Larry Nance Jr. çok güzel perde yaptı.
Controls his body, Kevin, is able
İçeride Anthony Davis arkamda kaldı sadece.
hard not to be in awe of Prez.
Yok, koymayacağım buraya müzik.
Just an absolutely insane dunker who loves skying up for those jams.
Koyma Alper buralara müzik dedim kendime öne geçene kadar. Koymayacağız arkadaşlar. E'Twaun Moore.
Anthony Davis bir oyun kurucu gibi şu anda topu sürüyor. Köşeden çıkarsa eğer o topu alabilirim. Buraya atmadı Anthony Davis. Tekrar Terrence Jones. Anthony Davis yine zorlama bir atış. Atışı isabetli değil. Randle rebound almaktan yanıyor artık. Şimdi bize şut lazım işte. Buralarda şut lazım derken Ingram köşede bomboş kaldı. Anthony Davis savunmada da hata yaptı. 80-83. 20'li farklardan fark şu anda 4'e kadar düştü. Terrence Jones 5'e çıkaramadı. Güzel, çok güzel. Son çeyreğe böyle gidiyoruz. Justice Young alır almaz üçlüyü gönderdi Justice Young.
The unfortunate thing for the Pelicans franchise is that injuries has been a constant for them the past few years.
Orange juice baby. Woo!
It's hard to explain, and it's been a real buzzkill for a team that was expected to become a factor in the Western Conference.
83-84. 23 sayı 8 asistteyim. Yalnız yani ikinci yarıya 6 sayıyla girip 23 sayı 8 asistle çıkıyor olmam da bir çeyrekten bence biraz şov. Anthony Davis perdeden çıktı. Çok dışarıda bekliyor. E'Twaun Moore. Son 6 saniye, 5 saniye, 4. Savunma yapalım da artık şu müzikleri koyabileyim öne geçince. Ah be, E'Twaun Moore 86-83 yaptı durumu. Olsun, yine de bir üçlükle işler değişir. Bizden 14 rebound daha fazla rebound almışlar. Abi Anthony Davis doğaldır yani. Justice Young köşede bir anlık boş kaldı. At onu Justice Young. Beraberlik geldi. 86-86. Son 14.9 saniye kala durumu eşitledi Justice Young. Ben de 9. asistimi yaptım. E'Twaun Moore. Son 7 saniye. Anthony Davis post oynayacak sanırım bu sefer içeride. Karşısında Brandon Ingram olunca fiziğini kullanıyor. Anthony Davis'in atışı isabetli. 0.5 saniye kala atayım, efsane bir müzik koyarım buraya. Ah be, dağlara taşlara.
The defense.
Çok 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 kısa, yani 40 saniye falan dinlendim. O arada da 91-86 olmuş. Ne ara oldu, nasıl oldu hiçbir fikrim yok ama. Mozgov perdeye geldi. Güzel bir pick and roll oyunu. Timofey Mozgov direkt smaçladı. Double double'ı da yaptım böylelikle.
Well, you carve up soft D.
1000 taraftarı da kazanmış oldum.
Prez just a maestro in these pick and roll sets with his
91-88. Buddy Hield. Tyreke Evans. Çok tehlikeli crossover'ları vardır. Tyreke Evans içeriye girdi. İyi savunma geldi. Aman dikkat, faul sıkıntısı.
big man free throws there. He's lights out.
İlerleyen günlerde My Team serisi de başlıyor bu arada arkadaşlar. Hatta My Team'in ilk bölümü gereksiz derecede geyik oldu ve çok güzel oldu. Mozgov, ne yapıyorsun Mozgov?
And man, this game would shift drastically if he was on tonight and making those shots that you normally see him hit.
Gel bana blok vur diye turnike attı resmen Tyreke Evans. İçeride iyi savunma geldi benden. Rebound aldı Tyreke Evans. Blok geldi kimden?
Love the intensity.
Benden gelmiş Tyreke Evans.
Prez making his presence felt with his powerful shot blocking ability.
Onu da alıp tamamladı. İlla sayı yiyeceğiz değil mi? Justice Young, bir yerlerini kaldırıp yardım etsen belki de şu hücumdan sayı yemezdik.
Yeah, where's the box out? That's a mistake that is easily preventable with some fundamentals.
23 sayı, 10 asist, 2 rebound, 3 blok. Yani 1.85 bir oyuncuya göre daha ne yapabilirim ben? Ingram çok iyi pas. Basket faul olmadı. Yapma be Ingram. 2 atış kullanacak.
İlk atışı isabetli Brandon Ingram'ın, kenara geldim. Oh. Fark neyse ki 6 sayı. Luke Walton anlaşılan beni kritik dakikalarda oynatmayı bayağı sevdi. Ömer Aşık. Hield. Yine Anthony Davis'e çizilen bir post oyunu var. Yardıma gittim. E'Twaun Moore. Step back atışı girmemesi lazım. Atışı isabetli değil. Ingram'a bak lan, helal olsun.
Taking the open look, guys, just didn't go in for him.
Rebound vermiyor Anthony Davis'e.
But, you know, he'll look to shoot that one again.
Gerçi o da uzun ama yani tabii Anthony Davis'i böyle egale edince tebrik etmek lazım. Timofey Mozgov, Allah Allah.
You have to give a ton of credit to the defense for arriving just in time and altering that shot away from the basket.
Mozgov oynamaya gelmemiş bugün ya. Buddy Hield, Ömer Aşık. Ömer bir de sen üçlük at. Kapatalım dükkanı, gidelim abi ya artık. Hield üçlü gönderdi. Atışı isabetli değil. Top kimde? Top bizde. Ömer'den çıktı top. Bu kritik dakikaları bu sefer kesmek istemiyorum arkadaşlar. Hani son 3,5 dakika var. Hiçbir şekilde kesip biçmeyeceğim. Direkt 3,5 dakikaya oynayalım birlikte. Julius Randle, bu dakikalar senin dakikaların aslanım. Randle içeriye girdi. Randle'a atmıştım ben. Justice Young nereden çıktı? Durduk yerde 5. top kaybımı yaptım. Topu çaldım. Topu bir daha kaybettim. Ne oluyor? Ömer Aşık. Basket faul olmadı neyse ki. Ömer'e yaptık faulü. Mozgov da beşlemiş. Ömer hem yorgun hem serbest atışı zaten kötü olan bir oyuncu.
First half, but they've halftime, and it's
2'de 0 bekliyorum Ömer'den. Abi 6 top kaybı oldu da ya şu son ikisi gerçekten çok anlamsızdı. Benim elimde değildi.
Defense
Bir anlık bomboş kaldım, ilaç gibi olacaktı. Yapma be.
New Orleans leading by
101-107 bu çok iyi olacaktı. Galloway içeriye attı Hill. Bir topu sakinleştirdi şöyle Hield. Üçlük yemeyelim de ne yapıyorsak yapalım şu anda. Ömer Aşık. Karşısında Julius Randle, tekrar Galloway. Abi Mozgov'un savunmaya bakar mısınız? Anthony Davis'in önü bomboş, neyse ki ben gittim ve atışı isabetli değil. Ulan Mozgov. Ya yorgunsun anladık da. Arkadaşım 101-107 iken bu kadar kötü oynama yani.
Davis with the double team.
Brandon Ingram, aslında Mozgov'a da atabilirdim de güvenemedim. Az önce yaptıkları şeyden sonra Brandon Ingram 24 saniyenin bitimine 5 saniye kala Brandon Ingram. O da genç, o da çaylak adamım benim. O spiker söyledi şu anda double double yapmış. Rebound ve sayıyla birlikte. Tebrik ederim. Ömer Aşık, atarsan direkt alacağım onu Ömer. Teşekkür ederim Ömer. İçeriye girmeye çalışıyorum. İttire kaktıra bir hal oldu Galloway. Buna da mı faul yok derken Ingram at onu, dök bizi sokaklara. Yapma be. 107-107 olacaktı. Buddy Hield üçlü gönderdi, atışı isabetli değil. Oh. Fast break'lerde artık Golden State Warriors New Orleans Pelicans'a öyle şeyler yapıyor ki adamlar da onlara özeniyor herhalde. Bir anlık boş kaldım, iki kişi geldi üstüme. Julius Randle hücum reboundını aldı, basket faul olmadı. İki atış kullanacak Julius Randle. Tosunum benim, aslanım benim. Ata 2'de 2'yi kurtar bizi bu hücum çaresizliğinden. Randle 2'de 2 attı. Oyunda bile bu adamın ruhunda karakter var arkadaşlar. 106-107 yine Yani tüylerimi diken diken yapan, yine beni heyecanlandıran bir son bizi bekliyor gibi.
You on the defensive side as well.
3 maçtır ne oluyor hiçbir fikrim yok. Anthony Davis içeriye girdi, neyse ki basket faul olmadı. Oo. Faulü ben Justice Young yaptı diye düşündüm ama Julius Randle'a çalınmış orada.
Drawing the whistle and a lot of contact there.
He has the defense on his heels as soon as he gets the ball that close to the rim.
108-106. Anthony Davis ikinci atışı da isabetli. Hala bir şansımız var. Hala üçlük bularak durumu eşitleyebiliriz. Şu anda kadromuzda iyi. Mozgov biraz daha toplarsa kendini çok daha iyi olacak. Randle perdeye geldi, bana double team'e geliyorlar. Biraz daha gelsinler. Topu alayım, biraz daha gelsinler. Ben onlara yapacağımı biliyorum. Hield geliyor perdeye. Perdeye diyorum, double team'e. Justice Young üçlüğü gönderdi, atışı isabetli. Yürü be Orange Juice. Konuşamadım artık. Perdeye geliyor dedim. Double team'e geldi Hield. Justice Young cezayı kesti. 109-109. Anthony Davis'e pas verdirmemeye çalışıyorum. Anthony Davis girmesin abi, bu dolu, bu girmesin. Ömer rebound'u aldı. İyi savunma geldi bizden. Ömer yere düştü. Faul bekliyor.
Well, he's a great finisher around the rim, but some stellar defense there.
Ama yürüyün çocuklar. Yürüyün çocuklar.
Some of that.
5'e 4. Brandon Ingram alır almaz üçlü gönderdi Brandon Ingram.
You want to talk about
Genç kan, helal olsun sana Brandon Ingram. Aldı takımı sırtına, sürükledi. 14'e 6'lık bir seri. 23 sayı, 13 asist. Brandon Ingram'dan müthiş performans. Anthony Davis. Hemen double team istedim onu ama gitmediler. Julius Randle, ooo, top da bizde. Bravo Julius Randle.
You just don't like turnovers ever, but they happen.
İşte savunma dediğin, işte ruh dediğin, işte takım dediğin böyle olur.
Hopefully they'll learn from that mistake.
Eski Los Angeles Lakers geri geliyor arkadaşlar. Bu kadroya oldukça inancım var şu anda. Şu sayıyı da atıp bitirelim. Mozgov perdeye gelmişti. Bitirelim. Hadi eve gidelim isimli bir üçlüktü. I Got Ice in My Veins isimli bir üçlüktü diyorum. Şuttu. Anthony Davis basket faul.
Well, with the game's outcome hanging in the balance, Davis does exactly what he needs to do.
O kadar çok hızlı gelişiyor ki olaylar, sunarken nefes nefese kalıyorum ve karıştırabiliyorum.
A gigantic shot from their big man.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Bir de uyku düzenimi düzeltmek için dün hiç uyumadım. Ya bir önceki videodan biliyorsunuz zaten. Bugün 4 saatlik uykuyla çekiyorum şu anda bu videoyu. Son 24 saniye. Maçı bitirme hücumu diyebiliriz. Randle perdeye geldi. İçeride bir çılgınlık deneyeceğim. Justice Young'ı çok sonradan gördüm. Çok sonradan gördüm. Son 16.6 saniye kala mola geliyor New Orleans Pelicans'tan. Lan atsam Orange Juice da çalışırdı ve maç tamamen biterdi ama neyse abi olsun, ben maça girdiğimde 20 sayı gerideydik.
Called by New Orleans.
Hani bazen prestij şutları vardır. Tabii ki de yanlış bir tercihti bu ama ya onu bir deneyeyim dedim. Son anda gördüm, orada da iptal edemedim zaten animasyonu. Hield. Son 12 saniye. Anthony Davis alır almaz atışı isabetli. Faul mü yapacaklar?
To play around with.
Sanırım faul yapacaklar. Serbest atışım şu anda 75 olsa gerek çünkü altım yanıyordu en son.
You know what? Smart foul.
2'de 2 atarsam hala bir şansları var. İlk atışım isabetli. 115-113.
So
İkinci atışım isabetli değil. Eyvah eyvah, mola hakları yok. Hill topu getiriyor, faul yapacağım. Faul yapacağım, evet, bile bile faul yaptım. 5. faulüm bu benim. Birçoğunuz biliyorum şimdiden beni eleştiri yağmuruna tuttu bile. Ama arkadaşlar bu maçı kazanacaksam kendi yöntemimle kazanmak istiyorum. Allen Iverson'ın dediği gibi aynaya bakıp kendi yolumla yaptım demek istiyorum ve son 4.9 saniye. Haydi Lakers, haydi çocuklar. Son saniye hücumu bu sefer bizde. Bu sefer maçın kaderini biz belirleyeceğiz moladan sonra. Son 4.9 saniye. Topu kenardan Timofey Mozgov çıkaracak. Karşıda Ömer Aşık, Anthony Davis. Galloway beni savunuyor. Son 4 saniye, 3 saniye. İçeride bir anlık boş kaldım. İçeriye girmiştim. Atışım isabetli. 117-115. 0.3 saniye kala Galloway fırlattı ve maçı kazanıyoruz. Woo! İşte bu be. Sonunda istediğim son saniyeyi oynadım. Şu poza bakar mısınız? Şu poz. Ben Kobe Bryant izledim. Onu örnek aldım pozu. Yok böyle bir abi, 3 maçtır neler oluyor hiçbir fikrim yok ama benim artık bağırmaktan seslerim kısıldı. Bu sefer maç kazandırıcı basketi atan isim ben oluyorum ve maçı kazanıyoruz. Müthiş galibiyet, müthiş mücadele, müthiş Brandon Ingram, müthiş Justice Young ve Julius Randle. Mozgov'a da helal olsun lan. Yok böyle bir maç. 1062 VC geldi bu maçtan. Biraz bağırdım artık, kusura bakmayın arkadaşlar ama ben böyle durumlarda yerimde duramıyorum. 1062 VC, müthiş galibiyet, 117-115. Huh! Maçın adamı ben seçiliyorum. Yalnız kayıtın ses kanallarına bakıyorum da bayağı bağırmışım artık, kusura bakmayın. 28 sayı, 4 rebound, 13 asist. Maçın adamı seçiliyorum.
Hey, man, this is Kenny, man. Congrats on a great win and also getting your season high, man. Your season high in points, man. Now, is this your best game so far?
Yeah, man, you know what's up there. I've had some nice games here and there, but this might be the one where I felt like I had the biggest impact on offense. Hopefully it's something I can keep up moving forward.
Well, I think you will. I think overall, what you did tonight can apply any night. Good job, man.
Thanks, man. I just got to get my B12 up, Kenny.
Without question.
Prez, would you speak to the growth of your relationship with Justice? Seems like you two are really coming together right now. Did you expect this, or are you surprised by it?
Oh, of course I expected it, man. I mean, this guy's in the gym every day getting better.
I mean, he's been phenomenal. I mean, let's be honest. He came into the league with so much pressure, expectations, and he's been doing nothing but deliver.
Thank you, man.
You're welcome.
This question is for both of you. Orange juice. What is that? Where did it come from?
<laughs> We can't tell you everything, man.
Yeah, man. It's just kind of like It's a phrase that we just kind of came up with randomly.
Yeah. It just kind of came out and we use it during certain times. I mean, don't try to analyze it too much. It's just when we're out there having fun, playing a game and momentum, moving.
Or like when you need, some more energy, and you're tired, you need some OJ. You like to wake up.
Yeah.
It's just something like that. Something that we came up that just stuck.
Right. And it could be anything. But I think it's going to be around for a while.
I think OJ is the new noun.
Yeah.
It could be a person, place, or thing. So run with it.
Right. Yeah. So if you're playing, categories or Scrabble or doing a crossword puzzle.
Orange juice is the new thing. Yeah.
Yeah. All right, y'all. Thank you guys.
All right, thanks.
No more questions? No more, no more. We good?
Sizler de fark ettiniz ve yorumlarda gördüm. Abi 2K15'ten sonra ben böyle bir kariyer oynamadım. Ben bu kadar hızlı video atmadım. Videolar aynı şekilde devam edecek. Hafta sonu canlı yayınım var arkadaşlar. Onun duyurusunu özellikle yapacağım. Kanalı ve sosyal medya hesaplarımı takip etmeyi unutmayın. O yüzden kesinlikle kaçırmayın. Unutmadan söyleyeyim, yayınları twitch.tv/alperbican adresinden yapıyorum arkadaşlar. Twitter'dan, Instagram'dan, Facebook'tan, Snapchat'ten duyuruyorum. Açıklama kısmında bütün sosyal medya hesaplarım yazıyor. Oradan da takip ederseniz yayınları kaçırmazsınız arkadaşlar. Ve böylelikle bu bölümün de sonuna geliyoruz. Bu harika bölüm için de bir 1500 beğeni istiyorum. Videoyu izledikten sonra beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Beni izlemeye devam edin. Takipte kalın.